Ramazan'ın Türk müziğine kattığı çok güzel şeyler var. Ben onlardan bahsetmek istiyorum. Ee, İkinci Mahmut dönemine gidelim. Sultan ikinci. Mahmut dönemine, bin sekiz yüz otuz üç Ramazan'ı. Tabii Hünkâr'ın yanında da Ramazan sonrası teravih var. Aslında teravih tevriha kelimesinin çoğulu. Ee, o da dinlenme, din, e, rahat ettirme anlamına gelen bir kelime. Bunu nereye bağlayacağım? Sonra bağlayacağım. Ee, Hünkâr İmamı Zeynelabidin Efendi. Çok yetkin, fevkalade kabiliyetli, bilgi harika. Ama yanında öyle biri var ki Hammamizade İsmail Dede Efendi. Yani iki tane güçlü adam o teravide görev alacaklar. Şimdi e, çok güçlü, yetenekli adam ama Zeynelabidin Efendi böyle zaman zaman hani Kur'an okunuyor, arkasından ilahiler gelecek. Dede öyle makamlar kullanıyor ki zorlanıyor. Sinirleniyor ama yapacak bir şey de yok. E, bir gün Sultan ikinci. Mahmut'la bir vesile oluyor. Konuşurlarken hünkârım diyor, Dede Efendi için bir şey düşünüyorum. Ee, izin verirseniz yapayım mı diyor. Ne gibi bir şey? Irım kırım edince anladım diyor. O da seni çok zorluyor, görüyorum. Yap diyor. Ne yapacak Zeynelabidin? Düşünüyor. Acemaşiran genellikle e, genelde e, gelenek. E, ben diyor Acemaşiran'dan, şimdi müzik bilmeyenler diyecek ki ne demek bu, ama anlatmak durumundayım. Yegaha düşeyim. Bu bunu nasıl olsa bilmiyor. Dolayısıyla bakalım hangi ilahiyi bulacak buna. Şimdi iki, bir rekatı kılıyor, yegaha düşüyor. Acemaşiran makamı yapıp ondan aşağı perdeye düşüyor yani. İkinci rekatı kılıp yine yegaha düştüğünü görünce Dede Efendi uyanıyor. Ha, bunun bana bir oyunu var. Oyun ne? Bilmediği bir yer. Yegah'ta ne yapacağım ben? Değil. Halbuki bildiği bir yer. Çünkü Vardakosta Ahmet Ağa'nın daha evvel bulduğu bir makam. Öyle olduğunu anlayınca hemen bir kenara çekiliyor. Yunus'un bir şiirini orada besteliyor o makamda.
Biter bitmez biliyorsunuz dört rekat sonra bir dinlenme kelimeden gelen nedeniyle bir ilahi ya da birkaç ilahi okunuyor. Dede Efendi ilahiyi okuyunca çok kötü oluyor Zeynelabidin Efendi. Sultan ikinci Mahmut daha sonra diyor ki nasıl becerdim bu işi? Böyle böyle bir oyun oldu. Bu arada bu araları da ben dolduruyorum konuşmuş olduklarını pek bilmiyoruz bu kadar da cümleleri ben hikayeleştiriyorum. Diyor ki hünkârım bu aslında var olan bir makam. Daha evvel Vardakosta Ahmet Ağa yapmış ama unutulmuş, kullanılmıyor. Düşünce o yegâh bunu hatırladım. Çok beğendim ben bu makamı. Nedir? Ferah Feza. Şimdi Ferah Feza makamı o güne kadar daha evvel kullanılmışsa da parlamamış, bilinmiyor. Ee, ikinci, Sultan ikinci Mahmud'un da bir geleneği var. Topkapı Sarayı'nda Serdap Kasrı var. Çok da güzel bir kasırdır. Ayrıntıya gireyim, kasırdı. Şimdi yok. Orada hep bir küme faslı yapılırmış bahar ayında. Diyor ki bahar ayına kadar küme faslına bana bir ferah feza takım yetiştir Dede Efendi'ye. Tabii bir şey buyrulmuş. Önce kârı besteliyor. Malum takımda, klasik takımda kâr, beste, ar semai, yürük semai var. Sonra sırasıyla ötekileri besteliyor. Zeki Mehmet Ağa da peşrevini, e, saz semaisini besteliyor. Çalıyorlar. O kadar mutlu oluyor ki Sultan ikinci Mahmut. Fakat e, demek ki yetmiyor ona. Bir sene geçtikten sonra, bir iki sene ya da tam tarih hatırlamıyorum. Ben senden bir de Ferah Feza ayin istiyorum diyor. Dede oturup Ferah Feza ayini ikide bir geliyorlar çünkü soruyorlar. Çünkü çok hasta Sultan ikinci Mahmut. Ölmek üzere, yetişmedi mi yetişmedi mi? Netice bitiriyor. Sultan gelemeyecek kadar hasta diyorlar. Ama icraya başlanıyor. Ayin icrasına sultan içeri giriyor. Bana diyor iksir gibi oldu bu dede diyor. Ve çok kısa süre sonra ölüyor. Şimdi böyle bir olay, bir Ramazan teravih namazı bir musikiye kazandırdığı devasa bir yapı var. Benim ayinler içinde en sevdiğim ayindir. Keza Ferah Feza takımı adı üstünde ferahlık yaratan bir şeydir. Dinlemeni tavsiye ederim. Böyle bir şeye vesile oluyor. Bu arada teravih diyorum çünkü zaman içerisinde as- aslı teravih biliyorsunuz. H harfi düşmüş, Galatı meşhur olmuş, artık teravih deniyor. Bu birincisi. Başka bir vesileye geçelim. Reşit Mümtaz Paşa'nın bir kalem müdürü var. Özel kalem müdürü Lemi Atlı, bestekar. Küçücük, gencecik yaşta fakat sırdaşı gibi o kadar yakın. Konağında e, Paşa Hazretleri diyor, ben e, Ramazanlarda ezanı ben okuyayım konağınızda. Tabii çok memnun oluyor e, Reşit Mümtaz Paşa. Bu, ve bu gelenek devam ediyor. Günlerden bir gün e, oraya gelen e, eşhas içinde Ali Rıfat Çağatay da var. İftara geldiler muhakkak. Yine bu araları dolduruyorum. İftar sonrası bir odaya çekilmişler, müzik yapıyorlar. Ali Rıfat Çağatay ile Lemi Bey. O çalıyor. Malum Udi Ali Rıfat Bey. Kapı açılıyor, paşa giriyor içeri. Paşa girer girmez ayağa kalkıyorlar, selam veriyorlar filan. Oturun oturun devam edin diyor. Ee, Lemi Atlı Ali Rıfat Çağatay'a dönüyor. Bir karciğer lütfet diyor. Karciğer makamında bir taksim lütfet diyor. Ve bir şarkı söylemeye başlıyor. Hüsnüne etvar-ı nazın şan senin. Paşa dehşete kapılıyor. Yani güzel anlamda kelime dehşet ama nasıl olur? Çünkü ben bu güfteyi ona bir gün evvel verdim Lemi Atlı'ya. Ne ara besteledin? Daha da önemlisi Lemi Atlı'nın ilk bestesi bu. on sekiz yaşında ve ilk bestesi, yani bir Ramazan bir de bir bestekarın doğumuna vesile olmuş oluyor. Böyle de güzel bir ikinci hikaye. Üçüncü hikayemiz de Tamburi Ali Efendi'den. Çok genç bir kıza aşık oluyor ama o kadar genç ki utanıyor da. Ama gönül bu. Tabii ki söyleyemiyor. Bir Ramazan ayı Nasıl yanıyorsa içi, Suzidil. Suzidil malum gönül yakıcı. Suzidil makamında bugün çok bilinen ve de çok değerli bulunan, sevilen takımı, yani beste, ağır sema, yürük semayı bir Ramazan ayı boyunca besteliyor. Sonunda da diyor ki e, öğrencisi Rakım Elkutlu'ya, ben ölünce penceresinden gösteriyor, şu karşıdaki mezarlığa beni görün, gömün ve Suzdil Ağır Semai'yi okuyun. Bir başka Ramazan ayı da böyle bir şeye vesile oluyor. Bunlar e, belki çok daha fazlası vardır da benim haznemde bu kadarı var. İnşallah daha fazlalarını bulurum. Bir de iki şeyden bahsetmek istiyorum, iki gelenekten. Biri malum konaklar, köşkler ya da varlıklı insanlar ya da orta halliler Ramazan ayında mutlaka iftar daveti, daha doğrusu davete bile gerek yok, açık herkese e, yemekler yaparlar. Yani herhangi biri bir evin kapısını çalıp orada bir iftara oturabilir. Çünkü kapı herkese açık, paylaşım ayı. Yani bunu öğrenmenin ayı, daha doğrusu paylaşmayı öğrenmenin ayı. Dürrizade Abdullah Molla var, meşhur. Çok zengin ama aynı zamanda zarif, kibar, görgülü bir adam. Evde her şey çok e, güzel hazırlanıyor. Herkese açık. İki, Sultan ikinci. Mahmut da hep e, böyle ani sürpriz şeyleri severmiş, iftara gitmeleri. Birden aklına geliyor, Dürrizade'ye gidelim bakalım neler var iftarda. Tabii onun iftarı sultana da hazır vaziyette. Çünkü her şey o kadar özenle seçilmiş ki sofradaki tabak çataldan tutun, bardaklara, ikram tabaklarına, imbiklere, her şey her şey fevkalade özenle seçilmiş. Sadece zenginlik yetmiyor malum güzel şeyleri yapmaya, görgü de yetiyor, öyle bir adam. Şimdi Sultan ikinci. Mahmut her şeyden çok memnun. Her şey o kadar güzel, pırıl pırıl, kristaller. Fakat hoşaf tabakları donuk donuk kaseleri. Allah Allah, hiç de diyor yakışmıyor içinden.
Nasıl bu masada bu kadar donuk hoşaf kaseleri oluyor? En iyisi sormalı diyor. Molla Efendi, yani e, neden her şey bu kadar pırıl pırıl kristal de bunlar böyle donuk donuk? Hani pek de yakışmıyor doğrusu diyor. Hünkârım diyor, normal kristallere konduğunda hoşaflar ısınıyor. Ama bunlar buz kasesi olduğu için, buzdan yapılma olduğu için ısınmıyor. Meğer kaseler buzdanmış. Tabii Sultan ikinci Mahmut daha sonraları bunu anlatırken o kadar utandım ki diyor o kaseleri anlamamaktan. Ama inceliği düşünebiliyor musunuz? Böyle de bir hatıra, güzel bir hatıra. Hem şeyi anlamak bakımından o davetleri. Ha, ayrıca e, yani zengin sofraları davet edilirken belki dediğim gibi e, varlıklı olmayan insanlara da apayrı sofralar kuruluyor. Bir başka şey, benim bugün hala o geleneği devam ettirmeyi sevdiğim diş kirası. Çok seviyorum ben bu diş kirası. Ne zaman eve bir misafir gelse çok da severim. Muhakkak bir diş kirası veririm. Evde de bizim gelenekte bir diş kirası verilir. Bu gelenek e, şuna dayanıyor. Kalktınız, geldiniz, bizim ikramımızı size sunmaya, paylaşmaya vesile oldunuz, sevap vesilesi oldunuz. Bunun için bir teşekkür. Bunlardan e, çok güzelleri var. Bir tanesi, ha neye göre yapılıyor? Önce onu söyleyeyim. E, eğer varlıklı birileri gelmişse kadife keselere işte e, kıymetli taşlardan tesbihler, yüzükler, enfiye kutuları konuyor. E, az varlıklı insanlar gelmişse, ihtiyaç sahibi insanlar hani habersiz gelmişse onlara da küçük yine kadife keselere daha küçük, daha uygun hediyeler, hem onları incitmemek için bir e, akçe, bir gümüş akçe filan gibi, hani çok bir şey verip de incitmek de olmaz gibi şeyler veriliyor. Bunların en meşhuru da Fatih zamanında yapılan Sadrazam Mahmut Paşa imiş. O e, en sonda bütün şeyler bittikten, yemekler bittikten sonra meşhur nohutlu pilavı varmış. Herkes onu beklermiş. Neden? Çünkü nohut büyüklüğünde altın döktürürmüş. Ve koca kazandan kime denk gelirse İlaveten, yani diş kirasına ilaveten de onu alıp gidermiş. Dolayısıyla herkes muhakkak o nohutlu pilavı beklermiş. Benim Ramazan hakkında söyleyeceklerim bu kadar.